Arkadaşlar merhaba. Rezonans Akademi kanalına hoş geldiniz. 1 TYT, 1 AYT soru çözüm videomuzda ilk TYT sorumuza bakarsak, deniz seviyesinde ısıca yalıtılmış bir kapta bulunan su ve buzun ilk sıcaklıkları 0 santigrat derecedir. Bu kaptaki su ve buzun kütle zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Birinci öncüle bakarsak demiş ki 0T aralığında kaba ısı verilmiştir. Arkadaşlar baktığımızda 0T aralığında suyun kütlesi artarken buzun kütlesi azalıyor. O zaman arkadaşlar buz burada ne oluyor? Eriyor. Buz eriyorsa ben dışarıdan ısı alıyorum demektir. Yani kaba bir ısı verilmiş. Birinci öncülümüz doğru. T2T aralığında suyun sıcaklığı 0 santigrat derecedir demiş. Bakarsak arkadaşlar T ve 2T anında su ve buz kütleleri sabit 2M ve 3M'de kalmış. Yani bu ne demek arkadaşlar? Su ve buz, kap içerisindeki su ve buz ısıl dengede. Isıl dengede ise arkadaşlar su ve buz karışımının denge sıcaklığı 0 santigrat derecedir arkadaşlar. O zaman ikinci öncülümüz de doğru. 2 ve 3T aralığında kaptan ısı alınmıştır diyor. Bakarsak arkadaşlar 2T ve 3T anında su kütlesi azalırken buz kütlesi artıyor. O zaman burada ne oluyor arkadaşlar? Su donuyor. Su donuyor, hal değiştiriyor. O zaman ben kaba ısı verdiğimde buzu eritiyorsam kaptan ısı aldığımda suyu da donduracağım arkadaşlar. O yüzden 3. öncülüm de doğru olacak. Sorumun cevabı 1, 2 ve 3 olarak gelecek. AYT sorumuza bakarsak arkadaşlar AYT sorumuzda elektriksel kuvvet ve tork dengeyi birleştirilmiş bir sorumuz var. Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuk ile ağırlığı önemsenmeyen eksi Q ve eksi 2Q elektrik yüklü KL cisimleri şekildeki gibi dengede. Zeminde de arkadaşlar yalıtkan ayaklar üzerinde M ve N cisimleri var. M'nin elektrik yükü artı 2Q olduğuna göre N cisminin elektrik yükü nedir diye sormuş. Arkadaşlar yükler arasında bir elektriksel kuvvet var. Elektriksel kuvvetin formülünü hatırlamak için şuraya yazarsak neydi? Bir K sabitimiz vardı. K çarpı Q1 çarpı Q2 yani yüklerin büyüklük çarpımı bölü aralarındaki mesafenin karesi D kare. K, Q1, Q2 bölü D kare. Bakarsak K ve M arasında birbirlerini çekiyorlar arkadaşlar. O zaman K'ya etki eden elektriksel kuvvetin yönü nereye doğru olacak arkadaşlar? Aşağıya doğru. O zaman K'ya aşağıya doğru bir elektriksel kuvvet etki ediyorsa şuradaki İp gerilmesi de şurada arkadaşlar F1 diyelim buna. Bu F1 kuvveti kadar olacak. Dengede olduğuna göre. O zaman ben bu F1 kuvvetini yazmak istersem K ve M arasında olan K çarpı QK çarpı QM bölü D kare yazacağım. K sabit. K'nın yükü ne kadar? Q kadar arkadaşlar. M'nin yükü 2Q kadar bölü aradaki mesafede olduğu için D kare. O zaman F1 kuvvetinin büyüklüğü 2 tane K Q kare bölü D kare gelecek. Bu burada kalsın arkadaşlar. Sonra dengede olması için o zaman L'nin ve N'nin de birbirini çekmesi lazım. Yani L'yi aşağıya doğru bir elektriksel kuvvet etki edecek. Buna F2 dersem şuradaki arkadaşlar ipte de bir F2'lik elektriksel ip gerilmesi olması lazım. O zaman L ve N arasındaki elektriksel kuvveti yazmak istesem buna da F2 dedim. Arkadaşlar ne olacak? K çarpı QL çarpı QN bölü aradaki mesafenin karesi. Hemen yazalım. K çarpı 2Q çarpı QN bölü 2D'nin karesinden ne geldi? 4D kare. Sadeleştirdiğimizde F2'nin değeri ne olacak arkadaşlar? K çarpı Q çarpı QN bölü 2D kare. Bu çubuk arkadaşlar denge neyse o zaman iple astığımız şuraya O noktası dersek O noktasına göre F1 ve F2 kuvvetlerinin oluşturduğu torkların birbirine ne olması lazım arkadaşlar? Eşit olması lazım. Çünkü bakarsak O noktasına göre F1 kuvveti saat yönünün tersine, F2 saat yönüne döndürüyor bu çubuğu. Tek başına olsa. Dengelenmesi için bunların torkları birbirine eşit olacak. Peki torkun formülü neydi arkadaşlar? Torkun formülü de arkadaşlar kuvvet çarpı dönme noktasına olan dik uzaklık. O zaman F1 kuvvetini yazalım. 2 tane K Q kare bölü D kare çarpı O noktasına olan mesafem kaç birim arkadaşlar? 4 birim. Eşittir. F2 kuvvetini yazarsam K çarpı Q çarpı Qn bölü 2D kare çarpı O noktaya olan dik uzaklık ne kadar arkadaşlar? 2 birim. Hemen arkadaşlar son kez rengimizi değiştirelim. Ne olacak arkadaşlar? K'lar gitti. Birbirini sadeleştirecek. Şurada bir tane Q ile şu Q gitti arkadaşlar. D kareler birbirini götürecek. Şurada ikiler sadeleşecek. Burada arkadaşlar sol tarafta 8Q kaldı. Öbür tarafta ne kaldı arkadaşlar? Sadece Qn kaldı. O zaman Qn yükü artı 8Q olarak gelecek.